Kart veya kare kod okutarak stüdyomuzun kullanım koşulları öncelikle kayıt için bir defaya mahsus stüdyomuza gelip depozito ödemesi yapmanız gerekmektedir. Daha sonrasında size ilettiğimiz link üzerinden WhatsApp grubuna alınacaksınız. Her gün bir sonraki güne açılacak olan sınıfların anketi paylaşılır. Bu sistemde bir sınıfın yanında önce kontenjanı, sonra sınıfın durumu yazar. Bir sınıf minimum sayıya ulaşınca açılmış olur. Bazı sınıflarsa direkt açık sınıflardır. Kontenjanı aşan durumlarda, kontenjan sayısı kadar ilk işaretleyen öğrencilerin ders hakkı vardır. Bir sınıf açıldıktan sonra veya aynı gün ders iptal edilirse depozito hakkınızdan düşülür. En kısa sürede depozito hakkınızı yenilemeniz gerekir. Ve unutmayın, depozito bize hibe ettiğiniz bir ücret değildir. Son ziyaretinizde gelip bu hakkınızı kullanabilir ve sistemimizden ayrılabilirsiniz.